Çoğu insan depresyona girdiğini fark edemez. Biraz fark etse bile bunun tedaviyle bir düzelebilecek bir durum olduğunda anlamakta zorluk çeker. Özellikle isteksizlik, yaşamdan zevk alamama, konsantrasyon bozukluğu, bunaltı, olumsuz düşünceler, karamsarlık, hatta suçluluk hissi. Bütün bunlar bir bulut gibi insanı kapladıysa ve günlerce devam ediyorsa mutlaka bir psikiyatri uzmanıyla görüşün. Bütün bunların bir rahatsızlık olup olmadığının tanısını koyacak, eğer öyle bir durum varsa sizin için en uygun tedaviyi belirleyebilecek yetkin ve yetkili tek insan psikiyatri uzmanıdır.